Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Astor Enerji'yi inceliyoruz. Astor Enerji hissesi yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde kapatmıştı. Astor Enerji'de alış teyitlerimiz devam ediyor. Yukarı doğru hareketlilik içerisindeyiz. 115, 120, 123 dirençlerimiz var. 104,5 destektir. Bu desteğin altına düşmediği sürece herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar Astor Enerji ile alakalı. Daha önce 3 kez test etmiş olduğu 104,5 altında işlem gördü. 93,70 fiyatlanmasına kadar düşmüştük. Şu anda alış teyidimiz devam. 115,5 hedefimiz içerisinde direnç olarak kırılımla beraber 123'ler kaçınılmaz olabilir. Güzel bir kar marjı yakalanabilir. 123 fiyatlanmasına ulaştığı andan itibaren şu anki fiyatla direnç arasında %8.61'lik bir fiyat farkı bulunmakta ve yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. Astor Enerji hissesi yükselişini devam ettiriyor. Trade yönümüz tamamen yükseliştir. Herhangi bir satış teyidimiz yok. Yukarı doğru hareket etmeye devam eden Astor Enerji hissesinin takibini bu yönde yapıyoruz. Borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlar TikTok, Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz.